Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okula hazırlanma vlog çekiyoruz. Kapanmıyor. Ee, şimdi okula hazırlanma vlog çekeceğim. Saçımı falan yapacağım. Başlayalım o zaman. Burada karşıladım sizi. Tişörtüm nasıl bu arada Pick Me yazıyor. Sizin bana yorumlarıma yazdığınız gibi. Bu Elidor'un Brezilya bakımlı saç sütünü kullanıyorum. Tamam. Şimdi saçımı uyguluyorum. Brezilya bakım sütünü uyguluyorum saçıma şimdi. Arkadaşlar çok az sıkıyor. Bunu çok sıkanına üretin. Gerçekten Elidor. Ama çok güzel bir ürün. Yani bayağı iyi bir ürün. Ben seviyorum. Ama gelmesi birazcık zor. Böyle. Benim şöyle kıvırcık saçlar için olan bir tarağım var. Bu şekilde. Bu şekilde tarıyorum saçımı. Yani elektriklenmeyi aldığı doğru ama saçı düzleştirmiyor. Şimdi ısı uygulayacağım saçıma. Saçımı düzleştireceğim. Şaka şaka, tabii ki düzleştirmeyeceğim. Sadece saçımı yapacağım. Düzleştirirsem ne yapacağım? Zaten saçımızı toplamak okulda zorunlu. Arkadaşlar. Okulda zorunlu yani. Bu arada okula gitme vlog da gelecek. Yani bir günlük olan vlog da gelecek. Okula giderken de öyle vlog çekeceğim. Şimdi saçım böyle oldu. Bu şekilde. Mis gibi kokuyor. Dümdüz de oldu yani. Olabileceği kadar. Böyle. Şimdi saçımızın kutularını aldırıyoruz uçlarında olan. Evet, çok dökülmedi dediğim gibi. Ama yine döküldü yani. Arkadaşlar dedim, ben internette gördüm. Saçları ilk önce diplerinden başlamamalıymışız taramaya. Ama ben diplerinden tarıyorum. Bununla şeylerimi ayırıyorum. Bu arada kuruyken daha çabuk ayırılıyor. Bu arada arkadaşlar okuldan, yani şimdi evin önünden beni arkadaşım alacak.
Yani arabayla değil birlikte gideceğiz ama benim orada bekleyecek, birlikte işte yürüyerek gideceğiz okula. Evet, bunlar tutam. Böyle. Büyük olan tutamları geri koyuyorum. Büyük gelen başka tutam var mı? Yok. Tamam. Şimdi bunlar böyle kalsın. Şimdi şu bebek saçlarımı ıslatacağım arkadaşlar. Buralarını, yanlarına ıslatıyorum. Önünü falan. Bu şekilde. Hı. Evet. Ben saçımı toplayıp geliyorum. Ay, kapatamadım. Ama evet arkadaşlar, burada ben perçem kestirdim. Kaktüs gibi, bunu biliyorsunuz. Şimdi kurutma makinesini alıp geliyorum. Sandalye getireceğim. Evet, aldım, böyle bir fön makinem var. Ben buna genellikle kurutma makinesi değil de fön makinesi diyorum. Çünkü genellikle fön çekiyorum bununla. Şimdi ben saçımı böyle fönleyip geliyorum önlerine. Evet arkadaşlar, saçımı yaptım. Bu şekilde. Şimdi hazırlanacağım. Ee, saat kaç? on üç geçiyor. on üç geçiyor. Yani ben hazırlanırım. otuz kırk geçe çıkacağım. Şimdi ben hazırlanıp geliyorum. Kapatıp açacağım. Bu da bizim okul formamız. Düz siyah bir şey yani. Göstereceğim hemen. Gerçi burada gösteremem. Durun. Hı. Burası iyi. Bir şekilde üstümüzde böyle bir üniforma var. Altımızda ise siyah bir eşortman. Bir şekilde siyah bir eşortman var. Saçlarımızı toplamak zorunda. Böyle bir zorunluluk da var. Şimdi bakım yapacağım cildime. Saçıma yaptık bakım. Biraz da cildimize yapalım yani. Ben görünmeyebilirim, o yüzden şöyle yapayım. Ee, şöyle şunu kullanacağım. Garnier. Tamam. Annemin tokasıyla da tuttum böyle. Böyle. Okula giderken bakım yapmayı çok seviyorum.
Böyleyim. Şimdi yıkıyorum. Evet. Ya iki tane havlu almışım elime. Hı. Biraz ıslandı fönüm ama olsun. Evet, cildimi yıkadım güzelce. Evet. Bu şekildeyim. Şimdi bunu açıyorum. Yani saçıma birazcık fön tutmam gerekiyor illa. Önüme kurutayım da fönü bozulmasın. Evet. Bu kadar. Ve fönü de bozulmadı. Arkadaşlar şöyle Restorex'in bir onarım bakım saçı var. Bunu elime bir fıs sıkıyorum ve şu kabaran yerlerine sürüyorum. Zaten duşa gireceğim. Bu yüzden sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar biliyorsunuz okulda çok fazla bit var. Ve bu yüzden ben saçıma lavanta yağı sıkıp gidiyorum. Öneririm. Bu şekilde. Hem önlüyor. Hem daha güzel. Ben şimdi güneş kremi sürüyorum bu şekilde. Yine Duoderm'in bir duş jeli, ay duş jeli ne alaka? Yüz kremini kullanıyorum, yani güneş kremini. Böyle yapıyorum. Parmağım hep şöyle oluyor. Neden bur- buraya bakıyorum? Çünkü burada ayna var arkadaşlar, kocaman. Evet, bu şekilde.
Yine bundan sürdük. Bocaladık yani. Ve şimdi odama yine geldik. Arkadaşlar bakın yeşil bardağım, bu bana özel bir bardak sadece. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Plump Up Gloss'um var. Ben bunu kendim yaptım bu arada rengini. Bunu sürmeyeceğim. Dudağıma çok hafif bir şöyle pastelin tintini konduracağım. Noktam. Böyle. Çok hafif nokta. Bu arada kamerada düşük gibi gözüküyor rengi ama biraz daha abartırdım. Bu şekilde oldu. Sadece bunu süreceğim. Çünkü okul yani, düğün değil. Şu an iki parfümde kararsız kaldım. Bu Dolce Vita'yı mı kullansam, Prada'yı mı kullansam? Bunu kullanacağım. Mango gibi kokuyor. Sıktım. Aslında takı takmak yasak ama ben bilezik takıyorum. Yine her yeri yıktım ya. Ben bilezik takıyorum arkadaşlar. Ben bilezik takıyorum çünkü bilezik takmayı seviyorum. Elimizde kolonyalayalım. Dalin değil arkadaşlar. İçinde limon kolonyası var. Şöyle Avon'un bir rolonunu süreceğim. Bu dökülüyor. Bu yüzden çöp kutusunda açıyorum ben bunu hep. Böyle. Ayna var benim dolabımda da. O yüzden aynada sürmek en mantıklısı oluyor benim için. Bu şekilde sürdüm. Kapatıyorum. Arkadaşlar dudağımı sileceğim, ağzıma acı bir tat geldi. Güneş kreminden büyük ihtimalle. Arkadaşlar bütün herkes benden uzun video istiyor. Ama değil mi? Baktım pek olmuyor. Çünkü sonuçta bu bir okul yani, derslerim var. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, şu an var ya çok sinirim bozuldu. Glosslarım düşüp duruyor. Şimdi abartı mı? Oha çok pembe.
Biraz hafifletelim. Tamam, bu kadar yeterli. Çık lan. Tamam, bu kadar yeter bence. Çok da abartı olmadım. Böyle. Tamam, parfümümüzü sıktık, her şeyimizi yaptık. Bileklik takmam gerekiyor. Çünkü bu bileklik size ben takmak yasak dediğim gibi ama ben bileklik takmayı seviyorum. Arkadaşlar herkes şu M harfini yanlış anlıyor. Arkadaşlar benim ikinci ismim Masal. Masal. Bu yüzden kullanıyorum. Ama bu sefer de G harfini takacağım. Her gün M M M olmaz. Şimdi Y taktım. Bu şekilde ben bunları kendim yapıyorum bu arada. Şöyle. Kendim yapıyorum. Evet. Sanırım çıkacağım. Ama daha çok erken. Arkadaşlar bu ne kadar tatlı değil mi? Bakar mısınız? Etiket. Sıkıldım. Şimdi çorap giyeceğim. Arkadaşlar abone olun artık ama ya. Abonem çok düşüyor. Böyle beyaz bir çorap giyeceğim. Bu arada beyaz takıntım başladı. Çorap sadece beyaz giyebiliyorum. Buraya dayayalım merdiveni. Tamam. Bu ne? Hı. Evet. Böyle beyaz çorabım var. Bu lekeler çıkmıyor bu arada arkadaşlar. Asla çıkmıyor ve daha bu hafta aldık yani bu çorabı. İki gün önce falan aldı babam. Yani bu. Arkadaşlar babam bu arada seksen lira katmış. Ben elli lira katar diye sanıyordum. Canım babam. Ben yüz lira çok istemiyorum. Çünkü zaten yani ne gerek var? Hani evde yiyorum zaten. on ikide gidip yedide çıkıyorum. Ay altı buçukta çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü bizim okula ilkokullar taşındı. Bu nedenle o saatte çıkıyorum yani. Evet, kombinimin son hali. Böyle. Bu şekildeyim.
Aşırı ye. Evet. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Zaman gelmesini bekliyorum. kırk geçe çıkacağım arkadaşlar. O ara bari biz de her zamanki rutinimizi yapalım birazcık. Voleybol. Benim voleybol köşem bu. Arkadaşlar burada Manifest Blackpink kavgası e, abarttınız artık. Yani abarttınız bayağı. Cırkını da çıkardınız. Evet, duvarımda şu an Jennie var. Ee, Lisa'da var. Ee, Manifest de yapacağım. Ben ikisinden yanayım. Hiçbirini de linçlemiyorum. İkisini de çok seviyorum. Manifestçisin diyenler de oldu ama ben manifestçi falan değilim. Sadece şarkılarını ve grubunu seviyorum yani. Blackpink de aynı şekilde, onu görüyorsunuz zaten. Cüzdanımda bile fotoğrafları var. Dediğim gibi her böyle duvarına atan, video paylaşan o kişiyi sevdiği anlamına gelmez. Sevgi kalptedir ve yürektedir. Bunu bilin yani. Ben ikisini de çok seviyorum. Her ikisi de benim kalbimde. Çok güzeller bu yüzden. Yani bunun için bir açıklama yapmak istedim. Ben ikisini de seviyorum. Evet. Arkadaşlar ben yolculuk vlog da çekeceğim. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.